Şimdi günün en önemli öğünü arkadaşlar kahvaltı. Tabii bu dönemde de bu süreçte de evde çok kaldığımız için özellikle kahvaltı daha da bir önem atfediyor bu durumda. Peki kahvaltıda tabii ki çeşit aramak gerekiyor. Neden? Çünkü belli bir süre sonra artık rutine biniyor ve bize farklı tatlar, farklı arayışlar lazım. Şimdi biz bugün yöresel birkaç kahvaltı tarifiyle karşınızdayız arkadaşlar. Ne yapacağız? Çok garip gelecek ama ilk duyduğunuzda evet arkadaşlar, soğan kavurması yapacağız. Bilenler bilir. Şimdi peki bu nasıl yapılır arkadaşlar? Özellikle Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, Artvin bölgesinde çok tüketilen bir kahvaltı ürünüdür. Ne yapıyoruz? Çok basit, sade. Zaten ana malzememiz soğan. Onun yanında neyimiz var? Tereyağımız var, zeytinyağımız var, yumurtamız ve burada farklı olarak ben mesela bizim yörede Erzurum'da kullanılan civil peyniri kullanacağım. Biraz böyle kaşar tarzı bir peynirdir ama ya da kolot, Karadeniz'in kolot peynirine benzer. Bu peynirden yapacağım. Çok basit, hemen birkaç dakika içerisinde hazırlayacağınız bir kahvaltı menüsü ve çok farklı olacak. Bir de diyeceksiniz ki soğan kullanıyorsunuz, şimdi sabah soğan kokmaz mı, olur mu olmaz mı? Deneyin arkadaşlar, lezzetini görün. Kokusunun da olmadığını ve bambaşka bir aromasının olduğunu da göreceksiniz. Hadi şimdi başlayalım. Burada ana malzememiz soğan dedik ya, soğan ne kadar çok olursa o kadar lezzetli ve güzel bir omlet tarzı bir kahvaltılık hazırlamış oluruz. Çok görünebilir. Yalnız piştiği zaman da çok azalıyor, onu da söyleyeyim. O yüzden mümkün olduğunca bir bağın mesela tamamını kullanın. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımız vardı. Biraz da zeytinyağı katıyoruz. Çünkü soğanlarımız yanmasını istiyoruz. Ardından soğanımızı da atalım arkadaşlar tavamıza. Özellikle bunu sahurda da çok tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hazır Ramazan da yaklaşıyor. Onun için de çok iyi bir alternatif olabilir. Evet, şu an şimdi attık arkadaşlar. Bunu kapağını kapatacağız. Ateşimizin üstüne koyacağız ve bunun iyice pişmesini bekleyeceğiz.
Soğanımız bir miktar eridikten sonra çok az miktarda onun içerisine böyle soğanları bağlasın ve güzel bir aroma versin diye şöyle civil peynirimizden çok az bir miktar atacağız arkadaşlar. Bu zaten çok hızlı eriyen bir peynir. O yüzden 1-2 dakika durması yeterli arkadaşlar. Peynirlerimiz erirken arkadaşlar biz de hemen yumurtalarımızı şöyle kıralım arkadaşlar. Evet, şu an eridi arkadaşlar. O erimeye devam edecek zaten. Şimdi hafif bir tuz atalım. Çok hafif de bir karabiber. Acı sevenler pul biber de atabilir arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar doğradığımızda bir bağ soğan doğradık. Fakat piştikçe ne kadar az kaldı değil mi? O yüzden soğanın çok olmasında fayda var. Bunu size yine belirtmiş olayım arkadaşlar. Evet, yavaşça şöyle yumurtamızı da döktük. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz harika, muhteşem bir soğanlı kavurmamız oldu. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Tabi bu omlet serisine devam edeceğiz, onu da söyleyeyim.